Saat boyunca El Primo oynamaya çalış yapacağız. Ee, yani YouTube için küçük, benim için büyük bir adım. El Primo ile oynamadan önce şu yeni etkinlikleri de alalım. Arkadaşlar bu arada e, abone olmayanlar için söyleyeyim. E, Hükümdar B S de Hükümdar B S şu an YouTube'un kanalının adı bilmiyorum ama ona da abone olmayı unutmayın yani. O da gerçekten güzel içerikler üretiyor. Yani abone olun. YouTube'un işleyişi böyle. Ne yaparsınız? Ona da abone olun. Ondan sonra videoya geçeceğiz. El Primo hesabımı göstereyim. Siz gelmeden önce, video kaydı başlatmadan önce iki üç tane kostüm aldım. Sonra El Primo'yu yükselttim. Yıldız gücü falan aldım. Ee, El Primo ile ilk oynayışlarım gibi. Hatta biraz da kastım. Buraya kadar kastım. İki gün falan kastım alışmak için. Ee, tek hesaplaşma girelim. Tamam. Kaybedersek de ceza olsun. Mesela ne cezası gibi? Hmm, onları ayarlayabiliriz. Ama ceza olur mu bilmiyorum. Zaten hesabım kötü. Hadi bakalım. Arkadaşlar söylediğim gibi Hükümdar B S'ye de abone olabilirsiniz. Kral, Hükümdar, İmparator böyle gidecek herhalde. Bütün rütbelere. Neyse on başı yüz başı falan da gelir zamanla. <laughs> Yani evet. Biraz kasmakta. Ama olsun. Evet. Tamam. Aa. Allah'ım. Ölmek istemiyorum. Lütfen. Vur. Vur. Vursana be. Güzel güzel güzel. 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 Aha. Çok pis vuruyor. Hadi.
Kaçacağım. Attım. Güzel. İlk kill aldık hesaplaşmaya. Oo. Ah be. Ama yine de iyi ilerledik sadece.
For pain and for glory!
Evet. Arkadaşlar yüzümü göstermem için like atın diyeceğim de neyse, like atmıyor zaten. Atılmıyor like. Yani bu videoları kimse görmeyecek de olabilir, bilmiyorum. Neyse, El Primo'nun bu sefer ikinci kostümüydü.
For pain and for glory!
Belki uğurlu gelir. Of. El Primo sanırım ben noob'um. Gerçekten de. Şu Edgar'ı bir izlemek istiyorum. Birinci olamaz ya. Bence birinci olamayacak. Yedi yüklü. Birinci olacak mı yoksa? Tamam. Diğer kişi nerede? Tamam, Mortis kalmış. Piper'a da.
Heh, birinci oldu adam. Harbi noobum ben. Arkadaşlar bir de çok az like geliyor gerçekten. Hatta hiç like gelmiyor. Ben kendi videolarıma abone oluyorum resmen. Yani like gelmeyecek de zaten YouTube kanalımı silmeyi düşünüyorum. Hobi olarak açmıştım.
He's here.
Yani evet. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Büyük ihtimalle bu son videomdur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.